Arkadaşlar şu an Dnipro'da Doğal Tarih Müzesi'ndeyim. Burası Ukraynaca Istorichny Müzeyi geçiyor. Istorichny yani Historical Tarih Müzesi. 1800'lü yıllarda hizmete başlamış. Yalnız şu an içeri giremiyorum çünkü saat 4'te kapanmış. Daha sonra vaktim olursa geleceğim ama şu dışarıdaki heykeller çok dikkatimi çekti. Bunlara bakacağım. Yaklaşık 10.000 tane eser var burada. En önemlisi de Ramses'in eseriymiş. Gerçekten bu heykeller imitasyon gibi durmuyor. Gerçek heykel gibi duruyorlar. Evet, gerçeğe benziyorlar. Müthiş. Bayağı bir antik görünüyorlar. Evet, taş. Muhteşem bir görüntü ya. Enteresan. Elleri tam göbeklerinde bağlı hepsinin. Ve ellerinde bir şey var. Çok ilginç. Gerçekten etkilendim yani. Yüzleri yok. Acaba zaman aşımına mı uğramış yoksa gerçekten yüzlerini şekillendirmemişler. Çok ilginç. Arkadaşlar bugün kapalıydı müze ama buraya mutlaka geleceğim. Çok etkilendim. Bahçedeki heykeller beni çok etkiledi. Oldukça antik heykeller. Bayağı eski. Ve çok enteresan bir şekilde ellerini göbek hizasında bağlamışlar ve ellerinde bazılarının kitap gibi bir şey var. Enteresan.
Arkadaşlar bu müze çok önemli bir müze. 1800'lü yıllarda hizmete başlamış ve 10.000 eser varmış içeride. 10.000. Şu an en önemli eser de yani benim görmek istediğim Ramses'in heykelini görmek istiyorum. O da buradaymış. Ya zamanda yolculuk bu olsa gerek. Gerçekten etkilendim yani. Hepsi ellerini bu şekilde göbek hizasında tutuyor. Adeta zamanda yolculuk yapıyorum. Yarın buraya inşallah geleceğim, içeri gireceğim, erken geleceğim. Bugün arkadaşlar 2 saattir uyudum. 2 saat uyuduktan sonra dinlenmişim, kalktım. Yağmur da yağmış. Yağmurluydu. O yüzden geciktim, gelemedim yani. Yarın mutlaka uğrayacağım. Enteresan.